Merhaba arkadaşlar, tekrar bir acil videoda Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, herkese açık yorumumda da belirttiğim gibi Shiba'da bir yükseliş hareketi uzaya doğru başlıyor gibi geldi. Çünkü ani bir hareket çıkışı oldu arkadaşlar. Ben yazarken yüzde on iki, on üç, on dört derken şu anda yüzde yirmi beşe, evet tam yirmi beş oldu. Ee, şu andaki çıkışı gördüğünüz gibi Bollinger Bandı'nda da ortadaki Bollinger Band çizgimizin üzerine çıkıp üstteki Bollinger Bandımızı diğer ikisinden ayırdı. Yukarı yönlü füze gibi devam ediyor. Bu kısa bir, bir video çekmek istedim sizinle. on beş dakikalığına bakacak olursak gördüğünüz gibi yukarı füzelendi, devam ediyor. R S I'la da olumlu çalışıyor arkadaşlar. Uçuş başladı e, diyebiliriz. İşte bu yükselişte e, yirmi iki, yirmi beş, ha böyle hızlı yükselişte bir de bunun düzeltmesi de olur arkadaşlar. Mutlaka düzeltme de yapacaktır. Ama yön şu anda yukarı yönlü görünüyor. Hemen buradan bulut indikatörümüzde bunu inceleyelim arkadaşlar. Yükseliş var mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel bir yükseliş trendi içine girmiş. Bulutun üzerine çıkmış e, mum hareketleri ve geriden gelen yirmi altı var, geriden gelen mavi yeşil çizgimize de bakın. O da ok gibi kendini yukarıya atmış durumda. Peki alttan gelen gördüğünüz gibi oklar yukarı doğru füzelenmiş, e, bir rally gelebilir. Ümidimiz gitsin elli yüz bu gece e, bizi bizi biraz bu bari neşelendirsin diyoruz. Güzel bir hareket bekliyoruz buradan. Peki bunun e, saatliğine de dönecek olursak saatlikte de gördüğünüz gibi yeşil mumu yukarı doğru devam ettiriyor. Bunu saatlikte de bulutun üzerine çıkmayı başarırsa tamam diyeceğiz. Rally devam edecek. Evet. Başlarken yüzde yirmi beşte yüzde yirmi ikiye düştü. Şu anda da yüzde yirmi yedilik bir artışı var. Osilatörümüz de tekrar güçlü alışa doğru gidiyor arkadaşlar. E, al sinyaline gelmek üzere şu anda. Peki e, Shiba'da bu hareket bence bilmiyorum ama Elon Musk'ın az önceki videomda size bahsettiğim gibi belki onun haberinden etkilenmiş olabilir. E, bu hareketten dolayı da kendini yukarı yönlü atmış olabilir. Şu anda da gördüğümüz yüzde yirmi sekiz, yirmi dokuz oldu arkadaşlar. Yani füzelendi gidiyor. İnşallah bunu size hemen yayına yetiştirmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar diğer e, indikatörlerimizde de komple bir yükseliş olduğu görünüyor Shiba'da.
Ha, bu çıkışların bunun mutlaka bir geri düzeltmesi de gelebilir arkadaşlar. Ama hareket yukarı yönde olduğunu görüyoruz. E, bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Lütfen heyecana kapılmayınız. İşte ben bunu burada noktalıyorum. Acil yayına yetiştirmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şu, belki de bu gece biraz takip edeceğiz bunu. Yatmaya biliriz de. Evet. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Yayına yetiştirmek üzere huzurlarınızdan ayrılıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.